Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisin inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka GTA 5 videosunda daha beraberiz.
GTA 5. GTA 5.
Klep klep klep.
Video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi, hala abone değilsiniz
Ne yapıyorsunuz oğlum, siz çocuk musun?
Çocuğuz.
abone olmayı unutmayın. Bir de bugün canlı yayın var Twitch'te. İzlediğinizde büyük ihtimalle başlamış oluruz. Forest oynayacağız sadece. Öyle işte. Bak oyunu biliyorsunuz
Bu
Ne yapıyor?
değil mi?
düşündüğüm oyun mu yoksa?
Ne bu?
Evet.
Uçan araba.
Ortadaki şeye giriyoruz. Uçan araba. Neyle aç?
Ortadaki görkeme giriyor.
Lan oğlum.
Nasıl açıyorduk bunu?
Teddy space'le.
Hiç söylemediniz.
Ben de. Allah kahretmesin. Biraz erken yaptım ama.
Açılmıyor.
Çok iyiydi abi, çok iyi.
Alakası sikeyim, çok alacak değil.
<laughs> Senin paraşüt takıldı galiba.
He.
Sen Görkem oradan bir kaçsana.
Maskar 5'te durdum, maskar 5'te durdum kardeş ya.
Wolf Team'den yeni sürprizler. Anti-Epoxin haftasına hoş geldin diyoruz ve yeni hediyeleri kapıyoruz. Evden çıkamadığımız bu zamanlarda Wolf Team oynayanlara hediyeler Wolf Team'den. Joy Game dünyanın bir numaralı anti-hile programı ile hileyi sonunda bitirmiş. Şu anda oynadığım karakterler ise oyuna yeni gelen Azap ve Ezel karakterleri. Sizler de oynarken video ve fotoğraflarınızı #Epoxin yazarak paylaşabilirsiniz. Açıklamadaki referans kodunu kullanarak kayıt olabilirsiniz. Wolf Team'de artık kral sensin.
Kolaydı.
5'te nasıl durdun sen ya?
Sen nasıl düştün?
Açmadı oğlum, benim paraşüt takmamışlar arabaya.
Gerekli kontrolleri sağlayalım.
Kanka 5 maskar. Şş, sakin ol. Hareketi kes.
E'ye basıyor musunuz önce paraşüt açılması için?
Bak şimdi.
Yo, ben direkt space'e bastım
Hayır,
Yok,
abi.
space.
havadayken.
Bana doğruyu söyleyip sen nasıl yapamadın?
Hah, açıldı tamam.
Şurada aç space'i.
Ben galiba gittim bir tık.
Maskar neredesin lan?
Aa, kapatılabiliyor, bir daha açılabiliyor.
Geldim. Evet evet.
Yaptın onu, yaptın onu.
Fuçun.
Benim araba gitti aşağıya.
Selamun aleyküm.
A2 teşekkür ederim.
Ananız.
Mal!
Teşekkür ederim.
Mal! Oğlum cyber'ı ittim ben bilerek hani avantaj olsun diye mal!
Oğlum 5'e düşecektim, düşemedim.
Kanka ben de 5'e düşecektim, aşağı düştüm.
<laughs> Hadi sen deneme. Bir al yeter amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Sen şimdi anamı avradım. Benim araba ters dönüyor. Heh. Lan! Bugün. Nerede lan o Cyberius?
Hay ananı avradını sikeyim ya.
Benim çar yetişmeyecek galiba.
Ben de yetişemedim.
<laughs> Maskar benimki yetişmeyecek galiba.
Ben nerede kaldım?
Yetişir yetişir.
Allah'ım yetişiyor lan. Aa!
<laughs> Mal.
Ama bak bir anda kapattın ya, bir anda açması lazımdı onu.
Mal. Sen malsın ya.
Kazandık mı biz? 1-1 mi?
Teddy.
Efendim.
Deme aklını sikeyim Teddy. Hadi bu turn aldık aldık, alamadık alamadık.
<laughs> Bu aldık bu arada. Ben şimdi 5'te durmadım mı durdum.
Ne yapıyorsun gerizekalı?
Bak havada çarpıştılar.
Teddy!
<laughs> Bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Maskar ne oldu lan?
Sen bir gerizekalısın ya.
Maskar. Benimki yetişmeyecek galiba gene.
Benim
<laughs> Maskar benimki ucunda çükünde kaldı. Maskar çükünde
çıldıracağım.
Oy iki.
Teddy senin ben beynini sikeyim Teddy, tamam.
kaldı.
Ya ben niye Teddy ile takım arkadaşıyım?
Maskara bir koydum.
Teddy son el 5 puan gerideyiz Teddy.
O zaman bir 5-5 yaptık. Biz 15-5 fark attık.
Kardeş 5'e gitme, Allah'ın varsa 5'i deneme.
<laughs>
Hayır en son 2'yi denediğimde de olmadı. Cyber nereye gidiyorsun abi?
Ben taktik bilmiyorsan oynanma ha.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Oğlum sen bilmiyor ki o salak o taktiği bilmez ki.
Ben yine... <laughs> Ben aş...
Ne oldu benim çar niye durdu?
Komik olan ne?
Biz kazandık.
Hep eksik lan bunlar.
<laughs>
Ben Teddy'nin kaç puan topladığını
Something problems
Cyber
merak ediyorum totalde.
mathematical.
2v1 atıyor bunu.
Teddy 5 kere atladık, 2 puan toplamışsın.
<laughs>
Bak o da büyük başarı. Tek inişte yaptım onu.
Maskar 7 puan toplamışım lan ben. Ağla.
Teddy bak 3 round oynanıyor.
Ama algoritma matematikte bir hata oldu.
Bir tane 5 attı.
Algoritma.
Başka hiç değdiremedi ama hava atıyor.
Teddy aklını sikerim, küfür etmem.
<laughs> Ben tabii hayatına da sikerim bu arada dedi.
Yapar.
<laughs> Yapar, yapmışlar var.
En son Efe molotof attırmayı planlıyordu.
Bu çocuk CS oynuyor oynuyor beynini kaybetmiş amına.
Beynimi nereye koydum bilmiyorum.
Beynim ne yaptım?
Aa maskar.
Heh.
Kanka beni izle.
Bak Teddy.
Kanka taktiği izle.
Aldık ya.
Güzel kardeşim.
Yaptıklarımın aynısını yap tamam.
Puan al.
Vallahi aldık.
Ya yürü git.
Kanka dur Allah aşkına yaptıklarımın aynısını yap maskar. Hazır mısın?
Teddy ne olur
Değilim.
Bana sadece hazır olduğunu söyle ve kazanalım.
puan al lan.
Ben aynı şeyleri yapıp farklı sonuçlar deniyorum.
Kanka.
<laughs> O yüzden olmuyor.
Kanka 20'de. 20'de. Şimdi. Kanka.
Uç bakalım.
Çek bakalım.
Çık bakalım. Biri oraya indi, biri düştü.
Az siktir gene kaydı araba.
Ya.
Cyber 5 gibi bir yere düştü.
<laughs> Vallahi arabada hata var. <laughs> Bende hiçbir problem yok.
Cyber'ın kafasına düşersin şöyle. İkiye attım Cyber'ı.
İşte yapmasa kazanmıştık, gördün değil mi Cyber?
Teddy. Evin adresini versene bana.
Maskar ne yaptın? Niye gidiyorsun?
İzle izle taktik.
Bak şimdi benim hareketi kes.
Allah'ım niye böyle takım?
Vallahi yaptık ya bu sefer.
Ya milletin takım arkadaşlarına bak, bir de benim bak.
<laughs>
En azından puan alıyorlar amına.
<laughs> Ya ben istesem puan zaten alırım. Önemli olan puanı gene <laughs> alamadım. Oha bir dakika, bu sefer 3 4 alıyor. 4 aldım.
Ananı satayım ya. 5 alamadım.
Lan 4 aldım be maskar be.
5
Ben 5
İşte böyle kazanırız.
alamadım.
aldım, 5.
Maskar 4 aldım be.
Öne geçtik dedi. Aman Allah.
Diye.
Öne geçmişler lan.
Ne yapıyorsun oğlum?
11 puanımız var, 9'unu böyle aldık.
Bir daha yapmadık mı aynısını?
<laughs> Maskar.
Salak lan bu çocuk.
Oğlum ben de doğru amına koyarım şimdi bak ha.
Salağa salak demek suç mu?
Dedi 11 puanımız var, 9'unu böyle aldık. Senin aklını sikerim, düzgün oyna.
Bu el 5 almadım mı?
Alma kardeş, bir al, al ama. Düşme öyle gitme ne olur.
3 aldım. Allah kahretmesin.
Selamun aleyküm. Ben de 4 aldım kardeşim.
5.
9. Let's go.
Ayağımını sikeyim ya.
Kamiller sizi.
Biz oyunu çözdük bu arada.
Amına sikeyim, gel buraya.
Ya yürü git lan.
Lan maskar. Ha.
Çok iyiydi, çok iyiydi. Hadi düşürün birbirinizi haydi.
Kanka ben cyber oynuyorum, git 5'e otur.
Aga ben lan bile oluyor gitme yoktur.
2 ve 1 zaten.
Ne demek? Oha! Arabanın önünü havaya kaldırabiliyoruz lan.
<laughs> Yeni öğreniyorlar.
Oğlum dur dur. Almadım mı bu el 5? 3, 4, 4 aldım. Cyber 5 aldı.
Değme belanı sikerim seni.
<laughs> O da düştü, o da düştü, o da düştü.
Seni götüne sikerim.
Ama o 5 almış.
Seni ben mal. Değdi mi şimdi? Kendin de alamadın.
Karaktersizlik boy boy.
Dur dur. Maskarla geliyoruz biz, geliyoruz.
Karaktersizlik boy boy.
Ya seni sen <laughs> ya çıldıracağım.
<laughs> Ben düştüm. Ben düştüm.
Lan nereye gittin? Lan.
Arkadaşlar Allah'a emanet.
Maskar 5'e otur gene. Lan.
Ben de düştüm senin yüzünden.
Amına koydum ki.
Of be, 5 böyle mi alınıyor diyecektim de. Amına koyayım.
Orospu!
As.
Ya Teddy kocaman ve havada bana gelip nasıl çarpıyor? Hiç çıldıracağım ha.
Ama map'i kuran kişi de bir hata, yani yaratan kişi de bir hata olmuş.
Görkem. Görkem beni bak beni bir kere 5'ten bir kere 4'ten attın. 9'u topla gene geçemiyorum. Puh anasını sikeyim ben böyle.
Of, ulan Teddy sen ne salak bir çocuksun ya.
Oğlum siz niye düşürüyorsunuz millet?
Maskara...
Düşürmesenize.
<laughs> Ben de maskara vurdum rampada da ölmedi amına, hayata tutundu amına.
Öldüm oğlum. Hızım olmadığı için yere düşerek öldüm.
Ha öldün mü? <laughs>
Azıcık yiyorsa düşürmeden gelin.
Yetişemedim. Lan gerizekalı size fayda bu.
Ya salak, Cyber'la 1v1 atıyoruz zaten amına koyayım.
Gelin kol kesme cezalı 2v2.
Ya 1000 derece bıçaksa kabul.
<laughs> Daha mı güzel oluyor?
<laughs>
Kanka böyle şey yapıyorum. Sebepsiz şekilde rahatlat.
<laughs> Aldık aldık haydi.
Benim belan sikerim çocuğu.
Maskar yaptık kardeşim, sen 5'e otur.
Abi arabanın önü kalkıyor.
Cyber bende.
Abi bu arabanın önüne kalkıyormuş.
Maskar 5'e otur, Cyber bende. Ne oldu lan, siz niye bir kişi geliyorsunuz?
Niye bin bir kişi geliyor? Cyber neredesin ha?
Cyber sonradan geliyor Aras.
Aaaa!
Arasılık bir numara tabii, ben gidiyorum.
Aa.
Ne yaptım ben?
Ben 3 aldım haydi gerisi sende Cyber.
Ben 5'e gidiyorum dur.
Görkem hayır çok hızlı.
Düşmeyeyim. Ananı
İşte tamam kazandık.
Cyber sonradan
Gelme.
Yüksek puanlar alsana.
geliyor.
Yüksek puanlar alsana şöyle 5 falan.
Ne yapıyorsun?
Düştük galiba. Oo. <laughs>
Cyber taktiği bulmuş.
Aaaa! Hadi bakayım.
Siktir ki en son geliyorum, bekle.
Hadi süreyi tam tuttur.
İşte bitti.
Süre geçerse patlıyor.
Cyber GSM tek yollama.
Süre geçerse patlıyor. Adam böyle sikerler. Hadi.
Şöyle arabanın önünü havaya kaldıralım. Hazır öğrenmişiz.
Amına koyayım, tam 3 saniye kala çıktım.
Cyber ben 5 aldım ilk defa. Ben zirvede bırakıyorum. Haydi gerisi sen.
Maskar nereye gidiyorsun amına? Aras be. Ben de 5'e gidiyorum ki o zaman.
Yapmadık mı 5-5? Eyvah.
Görkem düştü.
Eyvah.
Ben girdim
Çok hızlısın
Eyvah Tufan.
ama
Oy!
oğlum ya.
nasıl ya?
Eyvah Tufan.
Oy!
5-5. İşte fark böyle atılır gördün mü?
Oy!
Allah'ım Görkem'le diğer Görkem yer değişmiş gibi.
Cyber Rekt yemin ederim şu yorumlarda bekliyorum.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Niye trollüyor?
Pardon kardeş.
Salak mısın sen?
Ben düşürecek diye oynuyor da
Pardon birader.
Ya işte takım içi kavgayı da çıkarttık.
siktim attım belasını.
Bu oyun bizde.
Tamam maskar 5'e oturuyorum. Sikerler, düşürmeye oynamıyorum.
Düşürme. Şerefsize bak lan. Önceden düşürme oynuyormuş ya.
Evet.
Oy yalnız ne oy.
Orospu dedi gel otur oraya da ben şimdi indireyim tahtımdan.
İndirdin. Şu an bana indirdin haydi. Birisi alamadı bunlardan.
Biri alamadım.
Allah kahretsin. Maskar 4 aldım kanka ben.
Düştün oradan.
Kanka bir şey geliyor.
<laughs>
Kanka bir şey geliyor.
Bak 4 aldı.
Sikerim belanı.
Asik.
Ah!
Dayanabilirim.
Hadi siktir git şimdi aşağı.
Aa, orospuluk parayla tabi.
Biz bu oyunu çözdük.
Adamın amına korlar.
Baksana 25'e 5.
20 puan fark atmışız dedi.
Maskar adamlar taktiği bulunca siktiler bizi, niye böyle oldu?
Maskar kalbimde biri atlayıp duruyor
Harbiden niye böyle oldu bu?
Ben artık aynı şeyleri yapıp farklı sonuçlar bekleyince böyle oluyor.
amına. Bütün puanları maskar aldı ama hepsini birle.
Hey ya 5'e atamıyorum bir.
Hadi. Hadi 4'e de kayarsın.
Ya bu niye yan?
Siktir be. Ulan teker değmedi ha 4.
Mavi
Maskar 2 aldı. Görkem hiç alamıyor galiba. Orospu nereye geliyorsun? Dur. <laughs>
Ya ben takımları ya.
<laughs> Kanka vallahi nasıl oluyor ben anlamıyorum ya.
2 aldım amına.
Oğlum nasıl böyle bir şey oluyor olabilir ya?
Aa, aptal. Biz kazandık.
<laughs> Oğlum imkansız ama kanka gerçekten öyle bir şey olması yani.
0 puan almış.
Ben niye sıfır?
0 puan. Puan alamamış.
Ya.
Puan alamamış. Maskar 31.
Geçen oyunda en fazla puan bendeydi orospular, ne artistik yapıyorsunuz?
Maskar 31.
Geçmiş geçmişte kaldı. Gel lan şimdi.
Ne alaka lan? He.
1-1 oldu ki oğlum, geçen oyunda biz kazandık ona bakarsan.
Ransfin 2-1 diyor oğlum.
Yo 2-1 şu an. 2-1 2-1.
Kim yeniyor 2-1?
Biz.
Biz.
Nasıl lan?
Tamam ikimiz de biz dedik amına koyayım. Biz yeniyor işte.
Yani biz yeniyoruz. Şükür.
Ay işte biz yeniyoruz.
Tam biz yeniyoruz işte.
Ya siktir lan biz.
Siz galiba fark yemediniz daha önce.
Yalancıyı da sikmiyorlar tabi, hadi bakalım.
Ya tamam Teddy. O avanstı 2-0'dan 3-2 sikiş.
Bitti.
Oğlum doğru konuştun.
Dava bitti.
Daha bitti.
Daha bitti. Maskar taktik yapmamız lazım. Gel benimle.
Trolleme yapacağız amına. Niye trollüyor?
Tamam lan tamam.
Dedi ki gitme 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 amına
Trollemekten değil oğlum. Yeteneksiz. Gitmedim
Maskar ben
sikeyim.
gitmedim.
hesapladım 11'de.
Buradayım buradayım. Kayıyor
Sen be
Maskar ben
kayıyor Cyber <laughs> kay.
git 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 artık git.
hesapladım 11'de.
11 fazla. 15.
Ay 11 11 11.
11'de gitme ikiniz de patlayın amına koyayım.
Kanka 11'de ben hesapladım az önce. 12'de çıktım 2 saniye kala.
Lan E'ye basınca ne oluyor?
Sen salaksın oğlum, boşa git. Hatta 10 saniye kala çıktım lan ben. Allah'ım bismillah. Ben galiba patladım kanka.
Umarım patlarsın.
1. Oha vallahi çıktım maskar.
5 aldım Cyber.
O 5'i yedirmezler sana aslan parçası.
Ha siktir kayıyor. Oh be durdum. <laughs> Araba tam böyle ortada durdu ha. Yarısı aşağıda yarısı yukarı. Umarım arenayı oyna...
<laughs> Maskar Teddy'nin 5'i sil oradan ama ben de alamadım bir şey.
Orospu niye böyle bir şey yaptın?
Tamam ben aldım 5.
Senin ben aklına koyayım. 5'e nasıl oturamıyorsun ya?
Ya.
Teddy'yi 5'ten çıkardım ya.
Sen niye beni bekten çıkarıyorsun göt?
Sen 5'ten çıkarma yerine puan almaya oynasan belki bir şey yapabilirsiniz artık.
Of.
Oğlum Teddy Cyber'da 5'e gidiyordu. Teddy'yi çıkartmam lazımdı. 5 alacaktı, eşit olacaktı ya.
Niye başlamıyor?
Ne oldu?
Biz buradayız.
Teddy'yi iyi koydum ama değil mi?
Kan çekişiyor.
<laughs> Koydum.
<laughs> Zunk diye girdim amına.
Ne oldu?
Benim arabanın yarısı aşağıdaydı da. Niye böyle oldu ki?
Ne oluyor lan?
Niye siyah ekran?
Siyah ekranda mısınız?
Evet.
Hayır.
Ben siyah ekrandayım.
Nasıl hayır?
Ne oldu oğlum?
Oyun mu çökerttik lan?
Oyunu siktim Cyber. Mutlu musun? <clears throat>
Maskar ekran kırmızılaşıyor değil mi sende de?
Yo.
<laughs> Ben siyah ekrandayım.
Ben de siyah ekrandayım.
Hackleniyoruz mu lan?
Oğlum ekran kırmızılaşıyor bende.
Hayır.
Tövbe station.
Map'in yaratıcısı dedi bu kadar sikiş yeter bunlar artık.
Sen siyah ekranda mısın maskar?
Hayır.
Ben böyle kendimi görüyorum.
Her şey hayır diyor.
Maskar sen neredesin aman, oyundan mı çıktın?
E ben bekliyorum, sayının üstündeyim.
Ben de sayının üstündeyim.
Oha.
Allah Allah, bir nasıl sayının üstündesin ya?
Biz Görkem'le siyah ekrandayız.
Biz de siyah ekrandayız.
ESC'de çalışmıyor. Bir Space E Space'e yapsanıza.
E çalışıyor bende SC.
SLC mi?
S, SC, S.
SLC çalışıyorsa sıkıntı o bilgisayar ha.
Yarrağı yedik amına koyayım. Ben diyorum niye şey olmuyor? SLC varmış adamda.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ha.
Neler oluyor?
R'ye bas.
Buraya kadarmış.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Biz kazandık, siktik attık.
Ne?
Bir şey
Öyleydi bu
Çağlama
demeyeceğim.
arada.
2-1 öndeydik.
kazanıyordu. Gidişat, gidişat
Bu oyunu son.
Siz artık kazanamayınca bize vurmaya başladınız lan.
bu. Gidişat bu. Evet. Gidişat bu. Şu an biz sikiyorduk. Hardcore. Görkem malı puan alamıyor.
He? <laughs>
O derece sikiyorduk yani. Her el 5, her el 5 yeter artık.
Vallahi iyi siktin ha, değil mi?
Vallahi sikiyorduk. Videomuzun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Aşağıdaki Wolf Team kodundan kaydolabilirsiniz ve Twitch yayını var, o da aşağıda. Ona da kaydır gel. Öyle olmuyordu bu.